Ya çok dar bir kesim var. Hani küçük bir kesim diyor ki ama sadece ekonomik gidişatla ilgili değil. O dar bir kesim diyor ki bakın bir sıkıntı yaşıyoruz ve bu yaşanan sıkıntılar hem ekonomik kaynaklı hem de bu ekonomik kaynaklı sıkıntıları tetikleyen başka konular var. Ve bizim buradan çıkış için hakikaten normale dönmemiz lazım, eskiye dönmemiz lazım biçiminde endişe taşıyan çok dar bir kesim de olsa, bir örnek vereyim işte, örneğin Tuğrul Türkeş gibi bir grup var ve aslında bir ekolü temsil ediyorlar.
Hı hı.
Ve o temsil ettikleri ekol şunu söylüyor. Biraz eski AK Parti'ye dönmemiz lazım. Biraz daha hak, özgürlükler ve yine yurttaşı düşünen bir noktaya gelmemiz lazım biçiminde. Ama geri kalan kesim elbette ki bunu düşünmüyor. Ama hani Turan Bey'in söyledikleri çok çok önemliydi. Bir noktaya sadece bir ekleme yapayım.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın olan bitenden haberi var artık. Hele özellikle önüne giden anket sonuçlarından çok iyi haberi var. Durumun iç açıcı olmadığının kendisi de farkında. Bakın bugün ekonomi yönetimi hakikaten bir kara pazartesiye uyandık. Hani ve Asya'dan başlayıp büyük bir dalga halinde gelen işte Amerika'daki durumdan kaynaklı çok ciddi bir dalgayla uyandık. Bakın ekonomi yönetiminin esas endişesi şuymuş. Yani bunu da kabine toplantısının sonrasında aldığım bir bilgi olarak paylaşayım. Gelenler gider mi? Yani TÜİK'in verileri, vatandaşın durumu, TÜİK'in verilerinin gerçekliği falan değil. Bugünün Ankara'daki en sıcak gündemi.
Ne? Bir daha söyle.
Hani vurkaççılar geri gider mi? Ya da vurkaççılar, şimdi Japonya'da faiz artırımı söz konusu.
Ha.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir toplantı yapılacak. Bundan kaynaklı buralara kaçarlar mı? Biçiminde bir endişe taşıyor ekonomi yönetimi. Çünkü aslında ekonomi yönetimi durumun farkında.
Yani çünkü 30 milyar dolar bir
Pardon Altan.
çünkü içeriye girmiş bir 30 milyar dolar para var yani şu anda o şekilde.
Yani
30 yani zaten bugün yaşadığımız travmanın temel, bugün bütün dünyada yaşanan, bugün sabahtan bu yana yaşadığımız sorun zaten bu vurkaççıların, sadece Türkiye'de yok bunlar, dünyanın her yer vurkaççı, carry trade diyelim buna.
Kaçabilir mi gerçekten? Altan'ın dediği gibi. Bu endişe yeri olan bir endişe mi yani? Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani işte düşük faizle kendi ülkelerinde borçlanıp dünyanın değişik yerlerinde o faiz giderinden daha yüksek maliyet, daha yüksek getiriyle yatırım yapıp aradaki farkı kar olarak yazanların işine diyoruz biz carry trade.
Hı hı.
Bu insanlar Amerika'daki getirilerinin çok hızlı bir şekilde düşeceği, Japonya'da da faizin artacağı inancıyla işte hızlı bir şekilde kendi ülkelerine dönmeye çalıştılar. Bugün yaşadığımız o ne derler böyle şey sarmalın, hızla büyüyen kar topunun çığa dönüşen sebebi buydu.
Sebebi bu diyorsun. Evet.
O dolayısıyla kabinede de bu korkunun olması çok normal.
Altan,
Çünkü son 7 ay içerisinde bu şekilde Türkiye'ye giren para 30 milyar dolar.
evet. Böyle bir endişe var diyorsun Altan. Hemen devam etmeni rica ediyorum.
tabii tabii.
Böldüm, kusura bakma.
Estağfurullah. Yani şunu söylüyorum. Bu endişe kabinede dillendirilmiş ve bunun üzerine çözüm yolları da ele alınıyor.
Ha.
Yani ne yapılabilir diye. Şimdi zaten hani çok kıymetli ekonomi alanında uzman isimler var. Benim haddim değil ama hani kabinede konuşulanlardan birinin şu olduğunu duyduğum için söyleyeyim.
Mesela.
Yapılacak bir yol var. Ya faizi düşürmek için aklımızda olan takvimi erteleyeceğiz.
Hı hı.
Hatta ve hatta gerekiyorsa faiz artırımı devam edebilir. Yani düştüğümüz durumun özeti. Başka bir çıkar yolumuz yok. Yani burada bu bir çıkar yol mudur değil midir ayrı bir tartışma konusu. Ama hani biz TÜİK verileri açıklandı. Hani işte TÜİK verilerinin gerçekliği, bu veriler üzerinden yapılan zamlar, ne kadar gerçekçi bu veriler. Bunları konuşmak yerine az önce bahsedildiği gibi hani faiz getirisi yüksek olduğu için Türkiye'ye gelen, Türk piyasalarında işlem yapan ama Asya'da ama Amerika'da bu getirilerinin daha fazla olabileceğini düşünen insanların, yatırımcıların, sıcak paracıların bir anda çıkmasının engellenmesi ana gündem.
Peki Altan.
Peki bu nereye kadar gidecek? Onun cevabı elbette ki bende yok. Ya mümkün elbette ki, ben bunu herhalde çok yakın görüyorum. Oraya gelmeden önce çok kısa sadece bir görsel göstereceğim.
Tabii tabii.
Hani bilmiyorum ne kadar görünecek ama şimdi burada bir Murat Kurum'un afişinin asıldığı Fikirtepe'deki bina var.
Ha.
Yerel seçim döneminde asılmıştı.
Evet.
Şimdi Fikirtepe demek AK Parti demekti aslında.
Biraz yakın görebiliyor muyuz acaba?
Tabii hemen yakınlaştırayım ben de.
Heh.
Hani Fikirtepe demek AK Parti demekti. AK Parti'nin en çok oy aldığı oy depolarından biriydi.
Aha.
Sonra orada bir kentsel dönüşüm hikayesi ortaya çıkmaya başladı. Ve fark ettik ki o Fikirtepe'yi aslında boşaltmak istemişler. Yoksulları oradan çıkarmak üzerine kurgulanmıştı. Bir yılan hikayesine döndü. Ama hatırlayalım, AK Parti nasıl geldi? AK Parti aslında yoksulların, tırnak içerisinde yoksulların partisi olarak geldi. Buradan bir hikaye kurdu. Bu ülkede ötekileştirildiğini düşünen insanların partisi olduğu iddiası çok sık bir şekilde dile getirildi ve bunun üzerinden bir yolculuğa çıktı. Ama bugün geldiğimiz noktada hep söylüyorum, İstakoz fotoğrafı, Monaco Yat Kulübü'ndeki istakoz fotoğrafı ya da işte Maldivlere gidiş, işte tam bu fotoğraf. Yani AK Parti'nin hikayesinin bittiği yer burası aslında. Başladığı yerde bitiyor aslında AK Parti'nin hikayesi. Yoksulların partisi olarak gelip artık yoksulları yok sayanların partisi haline gelmeye başladı. Ve hikaye burada bitti zaten AK Parti açısından.
Kendi hikayesini tüketen bir siyasi parti konumunda AK Parti artık. Bu sebeple yeni bir hikayeye ve bu hikaye üzerinden kurgulanacak muhtemelen yeni ve güçlü bir iktidara ihtiyaç var. Ama bu yeni güçlü iktidarın bu AK Parti'nin yaptığı hatayı yapmaması gerekiyor. Yaptığı en büyük hatalardan biri neydi? Bir de birçok farklı kesimden aklın birleştiği bir parti olarak ortaya çıkmıştı AK Parti. Bugünkü geldiğimiz noktada ise bilen, duyan ve uygulayan sadece Cumhurbaşkanı Erdoğan. Yani bir ilçenin emniyet müdürünü de atayabiliyor. Bir üniversiteye rektör de atayabiliyor. Yani sınırsız yetkileri var. Türkiye Cumhuriyeti toprakları içerisinde muhtemelen hiç görmediği veya görmeyeceği bir ormanlık alanın orman olmadığına dair karar da verebiliyor Cumhurbaşkanı Erdoğan bugünkü yetkileri itibariyle. Şimdi bunun yerine gelecek güçlü iktidarın böyle olmaması gerekiyor. Ortak bir akıl gerekiyor. Birlikte yönetebilme kabiliyeti gerekiyor. Bir ekip olabilme ruhunu taşıyabilmesi gerekiyor. Ve bence bu yüzden ben var bu ihtimal diyorum. Bence Cumhuriyet Halk Partisi 3 isimle birlikte buraya ciddi bir aday olma noktasına doğru gidiyor. Bakın 3 isimle birlikte dememin sebebi şu. Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Özgür Özel. Biri Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı ki kendisinin tabiriyle 2 tane de forveti var. Ve bakın bu iddiayı sürdürebilmek, bu iddiayı koruyabilmek namına ben de zamanında dile getirmiştim. Mansur Bey ve Ekrem Bey arasında bir soğukluk olduğunu söylemiştim. Hatta Sözcü TV ekranlarında da söylemiştim.
Evet.
Sevgili meslektaşımız Şaban Sevinç şunu yapmış. Şu bilgiyi paylaştı. Ekrem Bey ve Özgür Bey biliyorsunuz Paris'e gideceklerdi. Filenin Sultanları'nın çeyrek final